Emeklilerin sendikası üyeleri ve onların dostları. Bugün TÜİK'in açıkladığı sefalet zamlarını protesto etmek için buradayız. Bu bir etkinlik değil arkadaşlar. Bu milyonlarca emeklinin sesi. Bu çocuğuna harçlık veremeyen emeklinin sesi. Bu ev kirasını ödeyemeyen emeklinin haykırışı.
Emekliye bütçe, savaşa değil, emekliye bütçe.
Savaşa değil, emekliye bütçe. Savaşa değil, emekliye bütçe.
İsrail saldırganlığını nefretle kınarken, siyasal İslamcı yapıların ve molla düzenlerinin kurtuluş olmadığı, kendi halkının özgür yaşamasına izin vermediği açıktır. Bu yapıları savunmuyoruz. Enflasyon üzerinden yeniden düzenlemenin yapılacağı bugünlerde A K P iktidarı ve işbirlikçileri akla ziyan iç ve dış politikaların sorumluluğunu ve bedelini emeklilere yüklemeye kalkmaktadır. Ülkeyi yönetememe krizinin sorumluları bellidir. Ve bu bedel ödenecekse sorumlular bedel ödemelidir.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
İktidar TÜİK marifetiyle her ay enflasyon düşük açıklıyor. Böylece hem kayıplarımız karşılanmıyor hem de iktidarın Merkez Bankası'nın TÜİK'in öngördüğü enflasyon tahminleri hiç tutmamış ve hep öngörülenin açık, ön, öngörülenden açık ara düşük kalmıştır. Bugün yine TÜİK'in açıklamaları gerçekten uzaktır. TÜİK'in enflasyon cambazlığı iktidarın bağımsız değildir. Bilinçli olarak enflasyon düşük gösterilip aylıklarımızda yapılması gereken artış düşük, düşük tutulmaktadır.
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
Başta beş bin beş yüz on sayılı yasa olmak üzere emeklilik sistemi sosyal tarafların uzlaşısıyla yeniden düzenlenmelidir.
Bir dakika konuşabilir miyim?
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
İki dakika konuşabilir miyim?
Hayır, bir dakika ya.
Sayın Mehmet Şimşek ve Sayın Vedat Işıkhan ile TÜİK Başkanı'nı birlikte semt pazarlarını gezmeye davet ediyoruz.
Vay, şunu tuttu bir resim çekelim.
Bakalım halkın içine çıkabilecek cesaretleri var mı? Yanlış anlaşılmasın. Cesaretteki kastımız halkın, özellikle de emeklilerin çektiği ve bir parçası oldukları sefalet politikalarını savunup savunamayacaklarını görmek istiyoruz. Bu mevsimde emekliler domates, domatesi, biberi, taneyle karpuzu dilimle almaya bütçeleri yetmiyor. Meyve ülkesinde meyve hasret sebze, hasret emekli topluluğu yaratıyor. Etin adını dahi ağzımıza alamıyoruz. Emekliler geçinemiyor. Duyun bizi. İktidar etrafına bakmadılar. yetmiş bir yaşında inşaatta çalışmak zorunda kalan ve aynı gün altıncı kattan düşüp hayatını kaybeden Selami Şimşek'in faili uygulanan sefalet politikaları değil midir?